Tamam. Bir stack. Çok güzel. İki stack. Hazırım, vuracağım. Ulan kafalı basmadan öldü ya. Sorarlar. Girdim ya.
Keyfim yok.
Sana vuruyor. Sana vuruyor. Dikkat et aynen. Onu ittirmeyi de çok iyiydi.
Ve ben Cleanse'de kalmışım ya.
Chris mi kalmışsın? Öldü bu zaten. Güzel. Fullledim bizi. Bekle. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Stacks'iz vurdu. Fulllemeye devam.
Bir süre sonra basabilirsem şey yapacağım. Dur.
Adamın manası kalmadı zaten. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Topladık burada. Aa, beni parça etti kendini ya yanlışlıkla. Kafalığın var mı elinde?
Yok. 8 saniye.
Healer'ı kestim. Var mı ayırım? Beam nerede? Ha. Gel kafama ayır.
Kendine W attı.
Eline sağlık.
İyi.
Adam silence attığı zaman bir kafama ayakkabıyla bas, bas guardian bas.
Tamam.
Silence'ı eline aldığı an.
Tamam.
Silence eline aldı bak. Daha E'yi basmadı. Olur, güzel. Holy Beam tutuyor, iyi.
Girdiğim zaman ayırırım ya.
Bekle. Teksin. Hazır mısın?
2-3.
Ayır. Çok kötü oldu.
Evet.
Aa, adam Q2'de oynuyor.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi. Bu sana focus olacak herif ha.
Sıkıntı yok bende.
Vuracağım bir tur. Çıktım beam'e geçersin diye. Sana vuracak yine. Ah. Ben onu bir tur interruptlarım sana vurursa eğer gene. Sen fulle kendini. Beni Holy Beam'le tutarsın. Aynen.
Demir Mehmet'i gelmeden oynayabilirsek oynadık.
İşte Q kasıyorum.
Gene sana oynayacak.
İnternet var mı?
Attım interrupt'ını.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Ya aynı anda mı atmışız sen ya?
Aynı anda bastınız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. Bana gel. De sen damage yeme. Seni tutamıyor bak. E'sini interruptlarım.
Okey.
E'sini interruptlarım bir daha. Çok güzel ayırdım. Görünmezliğe girdi. Öldü. Eline sağlık.
Ama bekle ben bir tık uzağım sana.
Tamam, sıkıntı yok. Tutarsın diye düşünüyorum zaten.
Ölme. Ölme amına koyayım.
Bir tur daha. Çok iyi. Bir tur heal gelir mi?
O bile yapabilirim sana.
Çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin be. Bu ne güzel oyunculuk.
DAGGERPAİR abi. Yanında Q1 oynuyor. Kult sandalsı var. Kult sandalsı 3'te.
Hazırım, gel.
Kafası Cleanse'de bu arada. Haberin olsun.
Kafalı cleanse'de.
Kafalı Cleanse aldı.
Bekle, döndüm.
Bana vurdu. Sana vurmasın.
Tamam, sıkıntı yok.
Kafalık şeye geçti. Cleanse'i geri bıraktı.
Çok iyi. Geldim. Sana vuracak, vurabilme ihtimali çok yüksek.
F8 değiştireyim ya. Dur. F değiştirdim.
Geldi geldi geldi.
F ananı sikeyim ya.
Geldi.
Tam F değiştirdiğim anda geldi biliyor musun?
Bir tur oyaladım. Cleanse bastım bir turda. Daha da şeyim yok.
Ona vur direkt. Ha, korkut korkut aynen. Tutarsam W ile diyecektim. W basasıya kadar adam ayakkabı bastı.
50 saniye kaçabilsek.
Bekle bekle, bizim kovalamamız lazım şu an. O öldü. Adam garajdan dönmüş ki.
O ne adam? Adam değiştirmiş. Eşek amına koyayım.
Hazır mısın?
Hazır mı?
Gel gel. Ay, ittir adamı.
Dur geliyorum.
Çok uzak kaldım.
Olmadı. Uzak kaldım artık. Neyse o bir dahakine. 10 saniye yapayım.
Poison yok ya. Poison gitti.
Sonra o seni kesemez ki amına koyayım.
Sana vurursa keser. Abi bu ne böyle ya? Beni ittirip duruyor bu. Ayırdım. Oğlum pörçlenmişim ya. Skillim mi gitti? Ne oldu? Bir şey oldu amına. Kendine de Q çevir oğlum. Heh.
Çeviriyorum, çeviriyorum. Çeviriyorum abi. Manası bitti ki zaten adamın.
Dümdüz keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Ay ben
Ya böyle ben alma manayı amına koyayım. Manayı almasın. Manayı almasını istemiyorum. Hah.
güzel.
Manası kalmadı ki zaten adamın.
Aynen. Bekle. Ayırma. Ayırma. Bekle. Heh, beni tut. Hazırsan şimdi ayır. Hayır. Başlayacağım sana şeyine ya.